Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beyler bugün günlerden ne abi? 6 Kasım. GameGami 4. yılına özel her sene bir etkinlikler düzenliyordu. Biliyorsunuzdur zaten. Serverlara giriyordu vesaire, bir şeyler yapıyordu. Unique falan atıyordu. Bu yıl ise ne yapacaklarmış? Her sunucuda gene bir etkinlik var. Sadece 6 Kasım ve 12 Kasım arasında olacak bu etkinlik beyler. Geliyoruz. Şöyle hemen geldik. Truev, Harput ve Millet için bir bölüm yapmışlar. Truev ve Harput Millet sunucusunda TG, CRP yani tüm uniklerden Pandora Box şu itemlerden şansa dayalı bir şekilde bu itemlerden sanırım birer tanesini atıyor. Hepsini atmaz yani şansa dayalı olduğuna göre. Yani Pandora falan ne diyeyim hiç yoktan iyidir diyorum. Daha çok kovalayacak kişi olacağını sanmıyorum Unique Rank dışında. Unique Rank'la alakalı da bu sene zaten bir ödül yok diye biliyorum. Unique Rank'a ilk girenlere birinci, ikinci, üçüncü ödül olduğunu bilmiyorum yani. Yok da yok diye de biliyorum. Gelelim en yüksek ödül nedir diye sorarsanız Medusa abi. Medusa'ya özel her kestiğiniz Medusa'dan %100 düşecek itemler var. Nedir bunlar? Premium, Zerk ve Premium'u uzatma bir aylık. Bunlar çok güzel. Medusa'da güzel KS'ler olacağı benziyor. Tabi Millet ya da Harput sunucusunu bilmiyorum. Durumları nasıl. Troya biraz düşüşteydi. Çünkü karşı rakip Nemrut'a gitmişti. Ondan dolayı rakip kalmadığından dolayı bizden de giden bir iki parti vardı. Ne olacak bilmiyorum. Bakalım. KS vesaire güzel olabilir. Yani Medusa değil de aslında belki Rak falan da olsa güzel olabilirdi. Medusa iyi olmuş diyelim. Gelelim abi 105 ve 110 seviye moblara da özel hediyeler eklenmiş. Süper Scroll, hızlı koşma, hit scroll, HPM çok o kadar ahım şahım şeydi. Bu sanırım Awakening şeydi. Devli artı basma scroll'uydu. Şu Medusa haricinde şu o kadar güzel bir ödül yok gibi ama hiç yoktan iyidir. Fakat globallerden baktığım kadarıyla çok bu mobları düşüren daha olmamış. Yani herkes partilerini vesaire çarlarını atmışlar ama düşmemiş yani nedense. Toplama filtresinde de ayarlıymış ama maalesef düşmemiş. Ben kendim gidip denemedim. Kindos'a özel ayrı bir bölüm yapmışlar. Kindos'ta da gene TG, Urichi vesaire, Demon bunlara ödül koymuşlar. Rastgele bir şekilde düşecek sanırım bunlarda. Ve Kindos'ta 90 seviye üzeri moblara aynı diğer sunucularda olduğu gibi itemleri eklemişler. Ve Kindos'un Medusaları nasıl hiç bilmiyorum. Çok videolarına da bakmadım, yalan söylemeyeyim. Medusa'ya da özel %100 düşecek itemler eklemişler. <laughs> Lucky istediği niye koymuşlar onu bilemedim. Artık koymuşlar yani ne diyelim. Demek ki Lucky istediğim bulunamıyor mu acaba serverda, bilemeyeceğim artık. Bu şekilde gelelim. Nemrut sunucusunda da aynı TG'dir yani tüm uniklerden Pandora, Zerk, Reverse, Global, Mujigi, Mujigi. Ben şu Mujigi'yi okuyamıyorum nedense. Hızlı koşma scroll falan veriyor. Ve Nemrut'ta 30 seviye ve 80 seviye moblar arasına gene çiçekler falan, bunlar güzel olmuş ama umarım düşer diye düşünüyorum. Bunlar düşmezse sıkıntı. Yani. Video böyleydi. Medusaları unutmayın. Medusalara katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Tam videoda kapanışında arandım. Görüşmek üzere. Bay bay.